Sultanımız Musa Bey'in vaziyetinden haberdar. Bu nameyi size vermemi istedi.
Padişahı alem Sultan Süleyman Han bana name mi gönderdi?
Gönlünüzü hoş tutun. Hatırınızı incitmeyiniz. Bizim ulu ecdadımız daima düşmanı kovmak ve memleketler fethetmek için seferden geri kalmamıştır. Biz dahi onların yolundan yürüyüp, her zaman memleketler ve kuvvetli kaleler fetheyleyip, gece gündüz kılıcımızı kuşanmışızdır. Bu kafirlerin hakkından gelmeye ve Musa Bey'i kurtarmaya da gücümüz fazlasıyla yeter. Allah hayırlar müyesser eyleyip, meşiyet ve iradatı neye müteallik olmuşsa vücuda gele inşallah. Süleyman Şah bin Selim Şah Han.
Ağlamayın Cemile Hanım. Sultanımızın da buyurduğu gibi Musa Bey'i Allah'ın izniyle bu cendereden kurtaracağız.
Allah padişah efendimizden de sizden de razı olsun.
Tahmin ettiğim gibi mahkumlar gizli kalması gereken bazı hassas bilgilere ulaşmışlar Thomas. İmparatorumuz cezalarını bizzat kendisi vermek isteyecektir.
Hemen hazırlıklara başlarım Ekselans. Sabah olur olmaz yola çıkarız.
Tamam. Thomas, ben mahkumlarla aynı arabada gitmek istemiyorum.
Asker! Nöbet başında uyuyor musun yoksa?
Hayır binbaşım.
O halde çekil önümden.
Emredersiniz binbaşım.